Merhaba, iyiki burdasin, iyiki varsın. Arkadaşlar, çok ilginç bir şey oldu. Şimdi ben gelincik çiçeklerinden krem yapmak istiyordum. Neden? Çünkü gelincik çiçeklerinin sakinleştirici bir özelliğe sahip olduğunu biliyorum. Uyku düzen, düzensizliğine karşı çok önemli bir bitki. Çayını yapıp içili, içilebilir. Ve ben çayını yapıp içmiştim bir ara. Şimdi ben e, yağda benmari usulü yaptım ve bekledim ki e, böyle rengini göstereyim size. Renk değişimi olacak sanmıştım. Simsiyah olacak sanmıştım. Siyahımsı kırmızı yani. Ama bir renk değişimi olmadı. E, bu arada şimdi e, ne yapacağım? Kaynar suda e, deneyeceğim. Çünkü çayını yaptığımda öyle olmuştu. Ben hemen şimdi şöyle e, gelincik çiçeklerimi atayım. Bahçeden toplamıştım. Kurutmak için e, ayırdım ama e, bugün topladım. Hemen gittim aldım. Deniyorum şimdi. Kaynar su dökeceğim içerisine. Bakalım sonuç ne olacak. Döktüm arkadaşlar. Şimdi bir kaşık alayım. Evet. Şöyle değiştireyim yerine. Bakınız arkadaşlar. Çok farklı bir renk aldı. Bu bir deneydir arkadaşlar. Gerçekten bunu <laughs> yeni fark ettim. Dedim hani kremini yapayım dedim ama bir renk değişimi olmadı. Bayağı benmari usulü bayağı kaynamaya başlamıştı. Ama gördüğünüz gibi hiçbir renk değişimi olmadı. Ama burada bakınız gerçekten çok farklı renk aldı. Enteresan. Şöyle. Daha da bu iyice rengini verecek. Ee, siyaha dönük kırmızı olacak arkadaşlar. Böyle ben bunu içiyorum. Ee, şeker tatlandırmadan öyle içebiliyorum, içiyorum. Bu ne demek oluyor? Ah, daha da koyulaştı arkadaşlar. Bakınız daha da koyulaştı. Şöyle şurada göstereyim. İyice koyulaşmaya başladı. Aa, enteresan. Gölge mi yapıyor? Şöyle. Aa, o görünmüyor ama burada görülüyor arkadaşlar. Ah, gerçek nasıl gösterebilirim ya? Simsiyah oldu gerçekten. Şöyle, şöyle şu renk oldu.
Şöyle siyah oldu arkadaşlar. Aa, çok güzel. Yağında demek ki içindeki e, artık madde e, neyse e, vitamin ya da mineral e, hangi şey varsa içerisinde yağ, yağda çözülmüyor arkadaşlar. Yağda çözülen vitamin değil, e, suda çözünen vitamindir. Mesela e, B on iki vitamini de suda çözülür, yağda çözülmez. Onu ben de denedim. Yağda çözülmedi, suda çözüldü. E, bu da öyle. Yani bunu yağda çözülmüyor arkadaşlar. Eğer kremini yapacaksak suyuyla yapmamız lazım kremini. O zaman ne yapmamız lazım? Emilgatör kullanmamız gerekiyor. E, emilgatör ya da e, lesitin ya da lenolin. Lenolin de e, neden? Lenolin yağ, e, yağlı bir ortam varsa içerisinde veya sebzeniz e, kullanacağınız yağ için kullan, e, krem için kullanacağınız üründe e, taze ise tabii ki sulanma ihtimali de vardır. Onun için lanolin de kullanabilirsiniz. Emilgatör de kullanabilirsiniz. Lesitin de kullanabilirsiniz. Ee, başka ürünler var mı bilmiyorum. Ama şey bal mumu yapmaz. Bal mumu değiştirmez. Yani suyu ayır, ayrıştırır, birleştirmez. O şekilde ben de şu anda lesitin yine evdeki ürünleri kullanacağım diye düşünüyorum. Lesitin granulat var. Şimdi ben e, birazını çıkaracağım. Onunla bir deneyeceğim. Bakalım lesitin granulatla e, bütünleşecek mi? Bütünleşirse yağda e, yağ koyup tekrar benmari usulüyle e, bal mumu ya da beni, bendeki e, Carnauba Wax'la e, krem haline getirebiliriz. İlk önce ben küçük bir deney yapacağım. Şöyle size iyice göstereyim arkadaşlar. Bakınız böyle oldu. Ve buna, bunu tekrar bar, çay bardağıma koyayım. Yani çayıma koyayım. Burada arkadaşlar biraz koydum. Şimdi lesitin koydum. Tabii ki lesitin sade olsaydı daha iyi olurdu. Granulat halinde. Bunu benmari usulü yapıp bakın biraz katılaşmaya başladı. Isıtmam lazım tekrar.
Arkadaşlar bu arada şimdi ben e, yarım bardak e, gelincik suyu koydum. E, granulat koydum. E, karıştırdım. Koyulaşmasını bekledim. Yarım e, bardağın yarısını da e, hazırlamış olduğum diğer yağdan koydum. E, birlikte benmari usulü yaptım. İşte böyle kremimiz böyle e, başladım, başlamış oldu yapılmaya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kremimi yaptım. Yalnız biraz sıvı oldu. Neden? Ee, evdeki <laughs> üründen değil. Yani o normal e, lesitin granulatla olmaz. E, emulgatörle e, emulgato emu, emulgatorla e, şey yapmamız lazım. Hmm, molekülünü değiştirmemiz lazım. Yaptığımız böyle çayımızın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle rengi de tamamıyla gelinciğin rengi tamamıyla suya vermiş oldu. Yani gelincik bu bitki suda çözülen bir bitkidir. Yağda çözülmez. Ee, bu, bu da benim için bir buluş gibi oldu arkadaşlar. Yani şimdi bitkilerin de suda çözüleni ve yağda çözüleni o, o var diye artık bu bilgiyi de öğrenmiş olduk. Kimse demesin ki yağda krem yaptık diye. Çünkü bitkilerin özlerinin, vitaminlerinin suya vermesi veya yağ vermesi gerekiyor. İşte arkadaşlar böyle pembemsi bir kremimiz, krem elde etmiş olduk. Biraz sıvı oldu. Bakınız böyle. Ama olsun, bu kullanılır. Biraz da şey vax'ı, mumu az koydum galiba. Ondan da olabilir. Çünkü diğerine koyduğumda biraz fazla koymuştum. Çok biraz koyu oldu. Onun için o korkuyla biraz az koydum. İşte arkadaşlar, yani gelincik çiçeğiyle yapmış olduğumuz krem yüzümüzdeki oksidatif stresi almak için, neye dayanarak söylüyorum? Çünkü gelincik insanların mesela uykusuzluğa karşı, iç huzura karşı böyle rahatlama için kullanılan bir içecek. İşte gelinciğin özelliği o. Ben de yüz için kremini oksidatif strese karşı yüz için krem yaptım arkadaşlar. Ellerim ve yüzüm için krem yaptım. Siz yaptığınızda ilk önce bir e, e, elinizin, kolunuzun içinde deneyiniz. E, alerjik bir reaksiyon gösteriyor mu, göstermiyor mu diye. Ondan sonra kullanabilirsiniz. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakınız. Abone olmayı, beğeni atmayı, yorum atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Ee, tabii ki bu arada Ramazan bayramınız kutlu olsun. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız.